Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kimse Bilemez kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DLS 21 oynayacağız. Yanımda Kota Ömer'den Süleyman var. Hoş geldin Süleyman.
Hoş bulduk Mevlüt.
Muriç'i oynatıyorsun değil mi? Ben oynatmayacağım.
Niye? Sat o zaman.
Fark atmak istiyorum sana.
Sat o zaman.
Dursun evet. Ve maç başlıyor. Muhammed Salah, Ronaldo, Ronaldo şut, kaleci iki. Düzgün otur ha.
Nereye bir şey yok.
Acan uzatma.
Niye, günah mı ben?
Evet. İnsan okunur ki.
Nereden oldu?
Messi. Orta yaptı. Muhammed Salah şarjına sok dışarıya.
Şarjına sok. 15 lira bize.
<laughs> Tamam. Oyun arası yap. Chiellini faul yaptı.
Hocam Vedat sakatlandı lan.
Muriç şimdi çalım. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Vedat Muriç.
Kaleci
Vedat Muriç. Vedat Muriç'e kaydı. Sarıydı, kırmızı yemesi gerekirken.
Ha bu atmanı.
Şimdi Mbappe serbest vuruş kullanacak.
Adam
Kullandı ama Vedat Muriç'e.
Pogba.
Vedat Muriç ne yapıyorsun lan?
Evet.
Bu ne aman abi? <laughs> Anam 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 anam, gelme gelme.
Hadi be.
Kimden o?
Agoro.
Çok iyi vurdu. Anasını sikeyim.
Hadi be.
Kaleci.
Alisson.
Buraya bir koyacağım, bir sürü küfür ettim.
Agoro orta yaptı.
Şimdi Agüero Van Dijk müdahale ediyor ve ilk uzatmanın ilk devresi sona ermek üzere ve yapma.
Harry Kane.
Yapma. Korkutuyor mu lan beni? Vedat Muriç. Vedat Muriç. Şut. Ne yapıyorsun lan?
Oha, tamam.
Gerizekalı ya. O niye Griezmann niye alıyor arkadaş? Vedat Muriç. Vedat Muriç attı pasını Neymar'a. Neymar. Mbappe. Ne oldu lan? Vedat Muriç. Orada ne oldu lan? Biz Ya Vedat var ya.
Karma karışık oldu ya.
Seni sattı amına. Salah.
Sattı beni.
Vedat. Kaleci yıkıldı lan. Bunu kaydedeceğim.
Ya.
Maç bitiyor. Vedat Muriç.
Evet, dünyanın olayı Erol Bulut.
Ha.
Maçın adam Fenerbahçe'nin evinde.
Fenerbahçe Galatasaray.
Gözükmüyor, sen bunda gözükmüyor ya. Hataya bak. Benim kafam bir şey bilmiyor.
Sende de gözükmüyor. Sende de gözükmüyor.
He, çok saçma ya.
Mbappe.
Uy.
Çikolataya bak ya. Harry Kane. Kaleci Alisson da dönüyor.
Diye dönüyor.
Aa, dönmedi. Tamam. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Kaleci Gol atamadı. Niye öyle bir hata yaptın? Mbappe, Mbappe, Mbappe. Dışarıya. Allahu Ekber. <laughs> Belki 2022'de yılbaşına özel başka bir şey olur. Siyah olsa o kadar kötü olmaz.
Uy nasıl kurtardı lan?
Kafa attı. <laughs> Pasını Harry Kane'e.
Kafa.
Harry Kane şut. Yavaş şut. Aferin. Sterling. Şut. Oy. Sterling. Raheem Sterling. Aferin ne diyor? Raheem Sterling. Gol. Sterling. <laughs> Ön De Bruyne attı. Aa, Pique yatırdı.
Hocam faul.
Pique.
Atayım mı lan buradan?
Ha. Pique. Neymar.
Kaleci. B'ye basmasaydım var ya yiyordu bak.
Güzel vurdu.
Bak neyse gitti.
Ne? Başış.
B'ye basmasaydım yiyordu.
Hadi be.
Çok iyi vurdu ama kaleci de iyi kurtardı.
Pique. Sterling. Neymar. Şut. Güzel şutlar yapıyor lan. Neymar.
Neymar çıktı ama almadı.
Mbappe. Ortaya yaptı. Faul yaptım ya gereksiz yere.
Demeyin ne ya burada?
Atarsam böyle 2-1 olur.
Ben gözüküyor. Onu.
Aa, ne oldu lan öyle, dur izleyelim.
Oy atıyor.
Mbappe ve maç bitiyor 2-0. Ve dom alıyor Ersun. Maç bitiyor. Ben kazanıyorum. Ne düşünüyorsun?
İntikam alınacak.
Hadi bakalım. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoya kaç like bekliyorsun?
80 like bekliyorum.
Yok bana azalt biraz ya.
60.
Tamam, 60 like bekliyoruz arkadaşlar. Ama 80 like gelirse de hayır demeyiz tabii ki de. Bir dahaki videoda olsun, yorumlara unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Aboneyi 450'ye geçtik. Açıklamadan Kod adı Ömer'in kanalına abone olabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Aboneyi 500 yapalım. Bye.